Medya ses kontrolleri. 100. 100. 1500.
Yalan.
1956.
Bilkent Şehir Hastanesi'nde evli olmadığı için hastanın jinekoloji tedavisi yapılmadı.
Ses 1950.
Geçtiğimiz günlerde bazı ulusal basın organlarında ve sosyal medyada Bilkent Şehir Hastanesi ile ilgili bir takım iddialar içeren çeşitli haberler yer aldı. Söz konusu haberlerde Ankara Bilkent Şehir Hastanesi'ne tedavi için başvuran bir hastanın evli olmadığı için jinekoloji tedavisinin yapılmadığı iddia edildi. 25 yaşındaki hastanın bir yıldır aynı hastanenin ilgili kliniğinde tedavi olduğu ancak son ziyaretinde hastanenin yönetmelik değişikliği sebebiyle kendisini tedavi etmediği ileri sürüldü. Bilkent Şehir Hastanesi'ndeki yetkililerin hasta evli olmadığı için jinekoloji tedavisi göremeyeceğini söylediği öne sürüldü. 25 yaşındaki hastanın evli olmadığı için tedavi edilmediği iddiası bazı basın organları tarafından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Uluslararası Aile Forumu'nda yaptığı konuşmayla ilişkilendirildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kürtaj cinayettir sözlerinden sonra Bilkent Şehir Hastanesi'nin jinekolojik muayene için evlilik şartı getirdiği ima edildi. Hastanenin hastadan jinekoloji muayenesi olabilmesi için evlilik cüzdanı istediği iddia edildi. İddiaların aksine Bilkent Şehir Hastanesi'ndeki hasta reddedilmemiş, tedavisi için 25 yaş altı hastalara özel gençlik merkezi polikliniğine yönlendirilmiştir.
1957. Geri. Düğme.
Basında
Now TV. 1 dakika 50. Kanal 7 canlı izle Kanal 7 gelin play. Now TV. TV8. Kanal D canlı izle Kanal D Kanal D ana haber play. %0. %0. İlerleme çubuğu. Kanal D canlı.
İşaret tescili almıştı. Herkesin aklında da neden sucuk değil de pastırma sorusu vardı ki yanıtı yine Avrupa Birliği'nden geldi. Dün pastırması tescillenen Afyon'un bugün de sucuğu tescil aldı.
Sucuk Afyon sucuğu olmalı diye düşünüyorum.
Ben Afyon sucuğu hoşuma gidiyor.
Dün pastırma, bugünse sucuk. Afyon lezzetleri Avrupa Birliği'nin radarına girdi. Afyon sucuğu da tescillendi.
Afyon sucuğu pastırmasından çok daha öndedir, çok daha tanınmıştır.
Ve böylece Türkiye'den Avrupa Birliği tescili alan ilk sucuk oldu. Coğrafi işaretli ürünler listesinde adını 35. sıraya yazdırdı.
Bence geç bile kalınmış yani.
Afyon pastırması ve sucuğu sonunda hak ettiği yeri buldu diye düşünüyoruz.
Peki Afyon sucuğunun diğerlerinden farkı ne?
Bence en belirgin özelliği kendine has bir baharatının olması.
Dana etiyle yapılır, baharatı azdır ve etin tadı hissedilir onu yediğinizde. Doğal yöntemlerle yapılır.
Torunum bile bundan istiyor.
Dede bana o sucuktan getir diyor.
Diğer sucuklarda yağ ve kırmızı biberi kullanırlar ve yağı bastırmak üzere çemen kullanılır. Afyonkarahisar sucuğunda çemen kullanmadığımız gibi baskın olarak da kimyon ve sarımsağı kullanmaktayız.
Hayvanların yöreye göre değişen beslenme şekilleri de sucuğun tadında belirleyici oluyor.
Afyon sucuğu gerçekten hepimizin akıllarında ve de çok güzel, doğal.
Bence geç bile kalınmıştı. Tescillenmesi gerekiyordu.
Kanal D Haber'in sonuna geldik. Bizden hemen sonra Password programı yeni bölümüyle ekranlarınıza gelecek. Sakın kaçırmayın. Yeniden görüşmek üzere. Sağlıklı kalın. Kanal D Haber. İyi akşamlar.
Sadece natürel pırlanta. Sina Pırlanta. Aşka atılan imza. Sadece natürel pırlanta. Sina Pırlanta. Aşka atılan imza.
Menü aşağıdan yukarı doğru genişletildi. Keşfetmek için sola kaydırın. Google. Geri. Ana. Sesli. Ara. Menü daralt. Son arama. Web'de TR. Menü aş. Keşfete git. TRT Çocuk. Web'de TRT Çocuk Google'da ara. Web görünümü. %0. İlerleme çubuğu. Chrome. %0. TRT Çocuk. Pil şarj oluyor. %73. Google. TR. G. Geçe. Vid. Oyun. Canlı. Canlı TV. Bağlan. TRT Çocuk izle TRT Çocuk.
Yağmurlu havaları sever? Bir salyangozun vücudundaki su oranı %80'den fazladır.
19.50. Kaydı durdur.